Herkese merhaba. Bugün sizlerle Esma'nın üzerinde siyah koyu bir makyaj deneyeceğiz. Öncelikle Essence'in Stay Natural adlı gözaltı kapatısını baz niyetine kullanıyorum. Göz bazı niyetine. Daha sonra Meet Matte paletindeki Rose'un rengiyle gölgeleri veriyorum ki siyah yaptığım makyajda çok gölgeleri bir daha sonra uğraşmak istemediğim için. Şimdi siyah farı gösteriyorum ama siyah kalemle öncelikle hangi hatta siyah far süreceğim onu ve baz niyetine yine geçeceğim. Çünkü daha koyu bir siyahlık istiyorum. Tek başına far yeterli olmayacaktır. Şimdi de siyah far alıyorum Voyage paletteki ve şekli vermeye birazcık başlıyorum.
Normal çorap şu an hatırlamıyorum. 10'sa orada 15 lira, 16 lira. Yok, Penti'de 15 liraya satıyor.
Görüntüden gördüm, güzel görünüyor.
Yani Penti'ninkilerden biraz daha pahalıydı ben aldım. İndirim vardı geçen şeyde. Dedim hatta keşke indirimdeyken alsaymışım dedim. Oh.
Calzedonia'da ben de aynı çorap var ya.
Bu mu?
Evet, aynısı var bende de.
Hadi ya.
Yok pardon, tam tersi var. Gri üzerine bordo var.
Ha doğru doğru, onun da var. Ama orada gerçekten çok
Ay hep böyle koyu makyaj istemiştim ya. Kendim cesaret edemedim.
Birisi çektiğimizdeki video çekerken.
Şimdi de birazcık daha nude bir kahverengiyle gölgeyi daha da belirginleştireceğim. Siyah renginin göz kapağına güzel bir yayılmasını istiyorum. Yine siyah bir kalemle göz altlarına yine baz oluşturabilecek bir siyah kalem çekeceğim. Yine göz altlarına da buğulu görünümü devam ettirmek istiyorum çünkü. Yine siyah farı alıp bu kalemin üzerinden geçiyorum kalıcılığı artsın diye. Ve kahverengi rengini alıp bu göz kapağını kullandığımız kahverengi, nude kahverengiyle siyahın karışmasını sağlıyorum. Çok fazla aşağı inerse üzülmeyin ya da panik yapmayın. Daha fondöteni sürmediğiniz için daha kolay bir görünüm elde edebileceksiniz. Son olarak şu an siyah far üstünden geçiyorum ki siyahlık daha da belli olsun diye.
Ama pastayla benim alakam yok.
Şimdi de açık pırıltılı bir kahverengi alıp göz pınarlarından içe doğru bir uygulama yapıyorum. Kıyafeti kahverengi olduğu için ona uygun güzel bir baz oluştursun, gölge oluştursun istediğim için. İsterseniz bu işlemi hiç siyah far sürmeden de yapabilirsiniz ama siyahın üstüne sürdüğünüz zaman daha buğulu bir efekt yaratabilirsiniz. Şimdi ise kendi yaptığım Fix Plus'ı, ki aşağıda videosunun linkini göreceksiniz, alıp bu kullandığım kahverenginin daha çok belirginleşmesine, kahverengi pırıltıları, çünkü içinde pırıltı var gördüğünüz gibi. O pırıltıların daha çok belli olması için fırçamı Fix Plus sıkıyorum. Daha sonra fırçaya far alıp daha güzel bir uygulama yapmak istiyorum. Son olarak birazcık daha farların karışmasını sağlamak üzere yine göz kapağının katlanma bölgesini kullandığım farı yine uyguladım. Şimdi ise Rimmel'in dip liner'ını kullanacağım. Eyeliner için çok mat bir bitişe sahip. İsterseniz siz likit eyeliner de kullanabilirsiniz. Ben nedense bu sefer mat bir bitiş istedim. Mat bir bitiş için böyle bir ürün seçebilirsiniz. Bu mat bitiştir. Eyeliner'ı yaptığım bu smoky eye'de bu gölgeli görünüme uygun bir şekilde çekmek istedim. Aynı yönde gitmesi için.
Feel your knife as it goes right in. Cut to my core, but I'm not bleeding. All that you say, you're trying to make me small.
Daha simsiyah bir görünüm için bu sefer waterproof olan Flormar kalemini bu sefer göz içlerine de sürüyorum. Daha simsiyah gözüksün, bakışları daha buğulu olsun diye.
Well, the bigger you get, the harder you fall. You use your words as a weapon,
Şimdi de Estee Lauder'ın deneme boy ürünleri olan Septimus Extreme, doğru söyleyemiyor olabilirim adını. Bu rimeli öncelikle kullanacağım. Çünkü bu rimel daha dolgun gösteren bir rimel. Daha sonra daha çok uzatan bir rimeli kullanıp kirpikleri daha çok öne çıkarmak istiyorum. Çünkü yine takma kirpik kullanamıyorum. Çünkü yapıştırıcımı evde unutmuşum. Bu şekilde kirpiklerin daha çok öne çıkmasını sağlayacağız.
dear. But your blades don't hurt when you have no fear. You think that you're deep under my skin. You're trying to keep me safe.
Şimdi birazdan Kullanacağız.
Esma elmacık kemiklerinin birazcık daha çıkmasını istediği için ona gölgeli bir görünüm yaratmak istedim. En son kendi fondötenimi yaptığımdan bahsetmiştim. Hemen arkadaşımla da hemen kendi fondötenimi yapıp onun üzerinde uygulamak istedim. Renk tonu biraz uymadı evet ama yeteri kadar gölge vermemi sağladı. Şu an tabakta gördüğünüz gibi. Yüzüne de MAC'in Studio Fix Fluid fondötenlerini kullandım. Çünkü gözü oldukça parlak bitişli bir farla yaptık. Yüzünün de ne kadar mat olması gözlerini o kadar ortaya çıkaracaktır diye düşündüm. Ve contour işlemlerini böyle elmacık kemiklerini çıkaracak şekilde yaptım. Şimdi de Expert Face Brush ile dağıtıyorum.
Then as a weapon, I shed no tears.
Esma'nın göz altlarına Double Wear Concealer kullanacağım şimdi. Estee Lauder'ın. Bu kapatıcı oldukça güzel bir kapatıcı dağıtıcılığa sahip olduğu için Esma'nın göz altlarına da bunu tercih ettim. Yine buğulu görünümden alta geçişte çok sert olmasın diye de Real Techniques'in bu gölge fırçasını karıştırma olarak kullanıyorum. Eğer isterseniz concealer'ınızı kaş altlarınızda kullanabilirsiniz. Eğer rengi sizin cildinizden birazcık daha açıksa gayet güzel bir aydınlık verecektir sizlere. Aynı Esma'ya yaptığım gibi. Eyeliner'dan geçiyorum çünkü fondöten sürerken biraz bozulma oldu göz makyajında yanlışlıkla. Şimdi de Stay Matte, Rimmel'in Stay Matte pudrasıyla yüzündeki bütün o her şeyi sabitlemeye başladım. Flormar'ın o beşli paleti de yine işimize yarayacak. Yine gölgeyi daha da belirginleştirmek amacıyla ikinci ve üçüncü rengi karıştırıp gölge yapıyorum. Bu sefer Avon'un Nude adlı dudak kalemiyle öncelikle dudakların kenarlarından geçeceğim. Çok belli olmuyor zaten bu dudak kalemi. Süreceğim hafif rujla da uyum sağlayacağı için dudaklarının kenarından geçiyorum bunu. Şimdi Maybelline'in 745 adlı rujunu kullanacağım. Şu an tam olarak adını hatırlayamadım. Ama aşağı yazarım isterseniz. Bu rujun gözündeki gölge renkleriyle çok uyumlu olduğunu düşündüğüm için sürüyorum. Sıra geldi kaşlara. Aslında Esma'nın kaşlarının çok çok doldurmaya ihtiyacı yok. Gayet doğal bir görünümü var. Ama sadece birkaç yeri boş olduğu için onları dolduracağım şu an. Flormar'daki en koyu rengi, yani sondaki rengi alıp çok hafif dokunuşlar yapıyorum. Onun dışında çok fazla bir şeye ihtiyacı yok dediğim gibi.
Heart, but I lock it up.
Şu sıra favorim olan The Balm'ın Fırat boyunu yine allık olarak kullanacağım. Esma'ya daha hafif bir şekilde uyguluyorum bunu. Çok hafif yanakları renklensin diye. Ama isterseniz siz daha farklı makyajlarda bunu daha yoğun kullanabilirsiniz aslında gece makyajında allığı. Şimdi yine Avon'un bildiğiniz ikili bir aydınlatıcı bir allıklı olan paletinden aydınlatıcı suratına sürüyorum.
This burning flame has been
Burada Esma'nın bitmiş hali fotoğraflarla. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizce başkalarının yaptığı makyajlar oluyor mu? Özellikle ben Esma'ya bu makyajları çok yakıştırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.